Zayıflamaya çalışırken en çok yapılan 7 hata. Kilo vermek istiyorsunuz ama sonuç alamıyor musunuz? Belki de fark etmeden bu 7 hatadan birini yapıyorsunuz. Birincisi öğün atlamak. Öğün atlamak metabolizmayı yavaşlatır. Kan şekerinizi düşürür ve bir sonraki öğünde fazla yemenize sebep olur. 2. Çok az kalori almak. Vücudunuz açlık moduna girer ve kilo vermeyi durdurur. 3. Sadece kardiyo yapmak. Kas kaybı yaşanabilir, direnç antrenmanları şart. 4. Yetersiz su tüketimi. Su içmek yağ yakımını ve sindirimi destekler. 5. Uyku düzensizliği. 6 saatten az uyumak kilo verme sürecini yavaşlatır. 6. Detoks takıntısı. Detoks çayları ve şok diyetler kısa vadeli çözümlerdir ve çoğunlukla sağlıksızdır. 7. Kendini sürekli tartmak. Kilo sadece sayı değildir. Kas kazanırken yağ kaybedebilirsiniz. Kilo verme süreci sabır ve sürdürülebilir alışkanlıklar gerektirir. Kendinizi suçlamayın, acele etmeyin ve her zaman bilimsel kaynaklara dayalı bilgiye kulak verin.